Tut onu, tut onu.
Evet. otuz Mart iki bin yirmi iki. Asil ilk atına, ponisine biniyor. Asil ortala. Evet. Allah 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 Allah.
Öyle yapma, hızlı gider.
Asil, Asil, hayır hayır. Abi dedeye uyum sağla. <laughs>
Bir bağırma, hızlı gider, hızlı. Öyle yapma, hızlı gider, hızlı gider.
Oğlum dedenin sesi. Dedenin sesini dinle. Oğlum söz dinle. Söz dinle.
Öyle bağırdın, hızlı gider.
Bağırma.
Bağırma, hızlı gider.
Bizim oğlan da maşallah. Asil. Tamam, söz dinle. Ah.
Yok, olmaz, olmaz. Ben kendimi kaybettim, ben ne yapayım?
<laughs> Atımızı da çekeyim. İsmi ne dedesi bunun?
Benekli.
Benekli kız herhalde.
Erkek. Erkek, erkek.
Erk oğlum Benekli.